İmdat! Kimse yok mu?
Maltepe Belediyesi ile birlikte AKUT Vakfı olarak düzenlediğimiz tahliye tatbikatı sona erdi. Gayet de başarılı geçti. Burada amaç bir deprem anında insanları soğukkanlı ve sakin bir şekilde merdivenlerden hızlı bir şekilde toplanma alanına inecekleri bir konuda alışkanlık geliştirmek. Çünkü özellikle gerçek bir depremden sonra insanlar çok strese kapılabiliyor, soğukkanlılıklarını kaybedebiliyor ve işte pencerelere, balkonlara, asansörlere koşturabiliyorlar ve bu ek kazalara yol açıyor. Önemli olan bir deprem anında ivedi bir şekilde ama güvenli bir şekilde, koşmadan ama panik yapmadan ama da süratli bir şekilde binayı boşaltmak, tahliye yapmak. Bugün bunu yaptık. Arada da iki tane yaralı senaryomuz vardı. Bir bacak kırığı, bir cam kırığından etkilenen kesiklerle. Bir de dördüncü katta dumandan etkilenen mahsur kalan birisi vardı. Üç kişi ayrı şekilde operasyonla tahliye edildi. Gerçek bir depremde bunların hepsi olabilir. Bunların hepsini güvenli ve hızlı ve verimli bir şekilde yapabilmek adına antrenman yaptık aslında burada. Biliyorsunuz Japonya'da her sene iki tane yapılıyor. Ki bunu davranışı otomatiğe bağlamak ve stres altında dahi olsa doğru hareketleri paniğe kapılmadan yapabilmesini sağlamak bize göre gayet başarılı bir tatbikat olarak geçti. Bunu tabii devam ettirdikçe daha da hızlanacak, daha da verimli hale gelecek, daha da aradaki bütün pürüzler giderilecek ve gerçek bir depremdeki ölümcül bir süreç karşısında insanlar çok daha güvenli bir şekilde bu süreci atlatacaklar. Tabii dışarı çıktıktan sonra yepyeni bir dünya başlıyor çünkü çıktığınızda bir afet bölgesindesiniz. Onun için de önceden yapmamız gereken planlar var. Aile afet deprem planları var. İş yeri deprem planı, okul, çocuklarımızla, eşimize nasıl buluşacağız gibi pek çok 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 önemli konu var. Ve diğer tabii ki başka yerlerde de belki enkazlar var. Orada da arama kurtarma çalışmaları var. Yani dışarıda başka ve büyük bir dünya var. Ama buradaki yaptığımız şey ilk anda binayı boşaltırken en güvenli ve hiç hasara uğramadan bu işi sağ salim yapmak. Sonra da dışarıdaki mücadeleye kendimizi hazırlamak.